Allah'ım ne olur bu defa olsun. Bu defa alıp gideyim Ömer'i. Ay, Ayşe kim bilir ne kadar merak ettin.
Bakar mısın? üç yüz bir numaralı odanın çarşafının değişmesi lazım. Biraz acil. Sana zahmet.
Olur, olur geliyorum.
Hadi ama acil dedim. Gel benimle.
Tamam.
Bakar mısın?
Buyurun.
Temizliği bitirdin mi?
Evet, bitirdim.
Senin adın ne?
Meryem.
Yeni mi başladın? Daha önce seni burada hiç görmedim. Burada Ayşe yazıyor.
Telefon. Şey, bunu açmam lazım. Biraz acil de.
İyi aç bakalım.
Alo Ayşe, iyi ki aradın.
Hah Meryem, neredesin sen ya? Öldüm meraktan. Ya belki seni bin defa aradım. Neredesin, ne yapıyorsun? Ömer nasıl, nasılsınız?
Ömer hastalandı. Hastanedeyiz.
Hastane mi? İyi mi peki Ömer şimdi?
Çok şükür, şimdi iyi.
Oh. Baban geldi. Yanında o Doğan mı ne o vardı. Seni sordular.
Sen ne dedin?
Bilmiyorum dedim, ne diyeyim? Hani gerçekten de bilmiyorum Meryem. Neredesin, ne yapıyorsun? Söyle hemen geleceğim.
Ee, yok yok, senin gelmene gerek yok. Ben Ömer'i alıp çıkacağım buradan.
Olmaz öyle şey. Neredesin hemen söyle geliyorum.
Ayşe şimdi kapatmam lazım. Ben bir şey olursa sana haber veririm, merak etme, tamam? Hadi görüşürüz.
Levent Bey, bir evrağı imzalamamışsınız da. Lütfen benimle hasta kayda gelir misiniz?
Tamam.
Ömer.
Uyumadığını biliyorum, açabilirsin gözlerini. Ha şöyle, aferin sana. Önce bana adını söyle. Söylemeyeceksin peki. O gece yanındaki kız kimdi? Benim teknede ne yapıyordunuz? Konuşsana. Kimdi o kız? Kutuyu almanı o mu söyledi sana? Bak, sen küçüksün. Seni korkutmak istemiyorum. Olanlarda hiçbir suçun yok. Ama bana o kızın kim olduğunu söyle. Lütfen. Sen konuşana kadar sormaya devam edeceğim. O yüzden birbirimizi yormayalım.
Yeter artık. Onun hiçbir suçu yok.
Seni konağa o kız getirdi değil mi? Yatı soyman yetmedi. Bir de evimizi mi soyduracaktı sana? Cevap vermezsen polis çağıracağım.
Şey ben sizi rahatsız etmeden çöpleri alayım dedim de.
Bir dakika. Şunu da atar mısınız?
Hemen gitmemiz lazım. Ömer'i oradan çıkarmam lazım. Yoksa polis çağıracak bu adam. Ama nasıl? Nasıl çıkaracağım Ömer'i oradan?